Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda yine Apple Watch Ultra replikalarından biri olan HK8 Pro Max'in kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Türkiye'de satılan tek AMOLED ekranlı Apple Watch Ultra replikalarından bir tanesi ve şuna eminim ki bu zamana kadar incelemiş olduğum tüm replikalardan daha iyi bir model. Gelin hep birlikte kutu açılışıyla başlayalım. Sizler de bu sırada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. HK8 Pro Max'in bu şekilde bir kutu tasarımı var. Gayet sade üretilmiş. Arka tarafında WearFit Pro'ya erişebileceğiniz bir QR kodu bulunuyor. Burada bir Android simgesi var fakat iOS cihazlarınızda da WearFit Pro'yu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yan tarafında ise yine HK8 Pro Max yazısını görebiliyorsunuz. Burada da renk etiketi bulunuyor. Bu kısımda ise WearFit Pro'nun yine bir amblemini işlemişler. Saatin kutu içeriğine baktığımızda bizlere bir adet kullanma kılavuzu karşılıyor. Yine kitapçık şeklinde yapılmış bir kullanma kılavuzu bu. Üzerinde Çince ve İngilizce yazıyla saatin özellikleri bulunuyor. Saat içerisinde gelen toplamda 3 farklı kordon bulunuyor. Bu kordonlardan bir tanesi Trail Loop kordon, diğeri ise Okyanus Silikon kordon ve son olarak da üçüncü kordonumuz bu şekilde gümüş renkte bir metal kordon çıkıyor. Kutu içeriğinde gelen yine manyetik şarj kablosunda da bir değişiklik var. USB tip A yerine tip C kullanmışlar ve malzeme kalitesi oldukça güzel. Saatin kendisi ise burada aslında şu ana kadar incelemiş olduğum diğer Apple Watch Ultra replikalarıyla benziyorlar. Evet, kutu içeriğinde 3 adet farklı kordonun gelmesi ve manyetik şarj kablosunun Type-C olması bir farklılık olabilir. Ama videonun başında da dediğim gibi bu zamana kadar Türkiye'ye gelmiş en iyi Apple Watch Ultra replikası diyebilirim bu model için. Saat üzerindeki jelatini çıkartıyorum ve direkt olarak tasarımına bakmak istiyorum. HK8 Pro Max'in tasarımına baktığımızda yine bizleri yan tarafında 2 adet kullanıma uygun tuş karşılıyor. Ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. Arka tarafına baktığımızda ise gerçek vidalı tasarımının olduğunu, kordon kitleme mandallarının olduğunu, ayrıca burada da saatin sensörlerini görebiliyoruz. Diğer tarafında ise 3. tuşu aktif olarak çalışıyor ve bu şekilde güzel yerleştirmişler. Üst tarafında ise saatin hoparlörü bulunuyor. Saatimiz açılış ekranında direkt olarak bu şekilde animasyonlu bir kadranla geldi. Bu şekilde de Always On Display ekranı bulunuyor. Saatin ekran parlaklığını kameraya yansımaması için kıstım. Kadran değişikliği için direkt olarak buradan kadranları seçebiliyorsunuz. Saatin AMOLED ekranlı olmasının burada farkını gerçekten çok iyi bir şekilde anlayabiliyorsunuz.
Bu şekilde geçişleri olan herhangi bir Apple Watch Ultra modeli ya da Apple Watch Series 8 replikası gelmedi. Seçtiğiniz herhangi bir kadranın üzerindeyken üstüne bir kere basmanız bu kadranı koymanız için yeterli oluyor. Ayrıca yine bu şekilde pusulası aktif olarak çalışan bir kadran seçeneği de çıkıyor. Tabii ki de pusulayı kullanmadan önce üzerinde dediği gibi kalibre etmeniz gerekiyor. Birazdan buna değineceğim. Saati soldan sağa çekerek bu şekilde hızlı menüyü açabiliyorsunuz. Sağdan sola çektikçe ise uygulamaların kısa yollarına erişebilirsiniz. Gayet güzel, gayet net bir şekilde geçişlerin olduğunu, bunu kameraya yansıdığını da görebiliyorsunuz. Dediğim gibi zaten HK8 Pro Max ve diğerleri olarak ayırıyorum ben Apple Watch Ultra replikalarını. Bana soracak olursanız bundan daha iyi bir model yok şu an. Fakat ileride gelir mi? Bir ay içerisinde yeni 6-7 model çıktığına göre umarım bundan daha iyileri de gelecektir. Yukarıdan aşağı çektiğiniz zaman iletilere ulaşabiliyorsunuz. Çektiğiniz pencerede direkt olarak ekran kararmıyor. Arka tarafındaki kadranı görebiliyorsunuz. Bu şekilde saydam bir çerçeve ekranı oluşturuyor. Aşağıdan yukarı kaydırarak denetim merkezine erişebiliyorsunuz. Kram tekerine bir kere basarak menüye geçiş yapabilirsiniz. Sizlere menünün gelişini bu şekilde göstereyim. Kram tekeriyle zoom yaparak uygulamaya giriş yapabilirsiniz ya da zoom out yaparak uygulamadan uzaklaşabilirsiniz. Yine iki kere tıklayarak menü stilleri arasında değişiklik yapabilirsiniz. Saat üzerinde bir pusula uygulaması var. Pusula uygulamasına giriş yaptığınız zaman görseldeki gibi bir kalibrasyon yapmanızı istiyor. Kalibrasyonu yapmanız için kordonu taktıktan sonra yapmanız gerekeni göstereceğim. Direkt olarak bu şekilde haritaya girdiniz. Saatinizi bu şekilde görseldeki gibi hareket ettiriyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi pusulanın aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Bu kalibre ayarını ben böyle yapıyorum ama büyük ihtimalle bunu daha kısa ve daha yumuşak hareketlerle aktif ediyorsunuzdur. Ben sallıyorum bu şekilde ve direkt olarak aktif oluyor. Sol üst taraftaki 3 çizgiye bastığınız zaman ise bu ekrana geçiş yapabilirsiniz. Slope dediği de şu anki saatin eğimi, 6 derecelik bir eğimde duruyor saatimiz. Bunu bu şekilde test edebilirsiniz. Gayet kullanışlı bir uygulama. Saatin ikinci tuşuna basarak arka planda çalışan uygulamaları bu şekilde kapatabilirsiniz. Yine animasyonlu bir şekilde yapılmış. Gerçekten kullanıcıyı tatmin edecek şekilde çalışıyor. Bu kadrandayken görmüş olduğunuz gibi içerisindeki ufak pusulada hareket ediyor ve üzerine bastığınız zaman direkt olarak pusulayı bu şekilde açabiliyor. Gayet kullanışlı. Üçüncü tuşuna bastığınız zaman bu şekilde spor dalları açılıyor ve spor dallarında birçok spor uygulaması bulunuyor. Animasyonlu kadranlar olduğunu da söylemiştim. Buradaki kadrandayken ekrana dokunduğunuz noktalarda bu şekilde havai fişekler patlatabiliyorsunuz.
Bir de şu pusulalı olan kadranda değişiklik yapılıyor mu? Bunu da test edelim. Bu şekilde renk değişikliği yapabilirsiniz. Renk değiştirdiğiniz durumlarda bile içerisindeki küçük pusulanın hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Saat içerisinde bir nabız uygulaması var. Tansiyon uygulaması bulunuyor. Kandaki oksijen miktarını ölçer uygulaması bulunuyor. Spor dalları uygulaması var. Dediğim gibi yine açık alan aktiviteleri, kapalı alan aktivitelerini burada görebiliyorsunuz. Uyumak uygulaması var. Uyku takibinizi buradan yapabilirsiniz. Basınç uygulaması bulunuyor. Etkinlik kaydı dediği fitness verilerinizin burada ölçüldüğü bir analiz ekranıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Burada attığınız adımı, egzersiz zamanınızı, yaktığınız kalori gibi bu şekilde hedefleyerek kullanabiliyorsunuz. Telefon görüşmesi uygulaması var. Son aramalara, rehberinize, ayrıca numerik tuşlara buradan erişebiliyorsunuz. Saatiniz üzerinden sesli asistanı devreye sokabilirsiniz. Bunun için telefonunuz ile saatiniz arasında Watch Call bağlantısı yapmanız gerekiyor. Burada saatin çeşitli özelliklerini belirtmiş. HK8 Pro Max Call adında bir Watch Call bağlantısı yapmalısınız diyor. Burada da audio Bluetooth bağlantısının aktif olduğunu size söylüyor. Bunu birazdan zaten göstereceğim. Müzik kontrol uygulaması var. Dediğim gibi yine medya kontrol özelliği olan Watch Call bağlantısını yapmanız gerekiyor. İnternetten çektiğiniz verileri hava durumu uygulamasından görebiliyorsunuz. Devam ettiğiniz zaman ise saat üzerinden alarm kurabilirsiniz. Nefes alma egzersizlerini yapabilirsiniz. Zamanlayıcı oluşturabilirsiniz. Kronometre tutabilirsiniz. Bu şekilde 4 işlemi rahatlıkla yapabileceğiniz bir hesap makinesi kullanabilirsiniz. Burada yine kısa video kontrol uygulaması var. Watch Call bağlantısı yapılıyken saatinizde izlediğiniz herhangi bir TikTok videosunu, Shorts videosunu ve Instagram Reels videosunu kontrol edebiliyorsunuz. Pusula uygulamasına buradan erişebiliyorsunuz. Saati deklanşör olarak kullanmak isterseniz kamera uygulamasından kullanabiliyorsunuz. Telefonu bulmak için bir uygulama bulunuyor. Ayrıca iletilere buradan erişebiliyorsunuz. Tekrar devam ettiğimiz zaman ayarlara birazdan değineceğim. O ve Ben uygulaması WearFit'in yan uygulamasıdır. Kendi aranızda arkadaşınızla WearFit Pro'dan eşleştiğinizde konum paylaşma özelliğini kullanabiliyorsunuz. Sağlık verilerinizi birbiriniz arasında paylaşabiliyorsunuz. Bu özellik yan uygulamayı kurarak ve arkadaş ekleyerek çalışıyor. Saat üzerinde solunum hızı ve kan şekeri gibi uygulamalar bulunuyor. Bu kan şekeri uygulamasını yine görmüş olduğunuz gibi WearFit Pro üzerinden eşleyerek veri analizlerini kontrol edebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle saatlik olarak ölçümler yapıyor. Geri geldiğimiz zaman ise en son olarak üzerinde bir oyun olduğunu görebiliyorsunuz. Flappy Bird oyunu başlattığınız zaman ekrana dokunmanızı istiyor. Dokunmak yerine bu şekilde basılı tutmalısınız ve engellerin arasından geçmelisiniz. Bildiğiniz gibi bir Flappy Bird oyunu.
Saatin son olarak ayarlarını kontrol edelim. Ayarlara giriş yaptığınızda diğer modellere göre ayarlar ekranı tamamıyla değiştirilmiş. Kişisel bilgi kısmı var. WearFit Pro üzerinde doldurmuş olduğunuz özelliklerinizi burada size gösteriyor. Bilgi vermek dediği kırmızı nokta uyarısı, yani bir bildirim geldiğinde o bildirimi okumadıysanız kadranın tam üst orta köşesinde gözüken kırmızı nokta. Bildirim göstergesi var. Bunu etkinleştirdiğiniz zaman her zaman bildirimler gözükecektir. Burada görmüş olduğunuz gibi kilidi olsun olmasın bütün bildirimler saatinizde gözükecek. Bir de bildirim içeriğini gizlemeniz için ayrı bir ayar oluşturmuşlar. Yani örnek veriyorum, X kişisinden bir mesaj geldi, WhatsApp'tan geldi. WhatsApp bildirimi gözüküyor fakat mesaj içeriği bildirim olarak gözüküyor. Yine iPhone'ların kilit ekranındayken bildirim olarak gösterdiği gibi. Evrensel özelliği var. Yani evrensel özelliğinde saatin çeşitli ayarlarını görebiliyorsunuz. Saat hakkında bilgiyi buradan erişebiliyorsunuz. Dil ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Birçok dil seçeneği bulunuyor. Tabii ki de aralarında şu anda kullandığımız gibi Türkçe de var. Telefonunuzu bağlamanız için WearFit Pro mobil uygulaması üzerinden bu QR kodu tanıtarak saatinizi tanıtabilirsiniz. Fabrika ayarlarına geri dönüş yapabilirsiniz. Yeniden başlatabilirsiniz ve saati kapatabilirsiniz. Rahatsız etmeyin modu bulunuyor. Açık kaldığı durumlarda kesinlikle bildirim alamazsınız. Arama yapamazsınız. Ayarlar üzerinden ekran parlaklığını ayarlayabileceğiniz bir kısım bulunuyor. 4 kademeden oluşan bir parlaklık ayarı yapabilirsiniz. Ben en kısık seviyede tutuyorum video için. Bilek hareketinizi algıladığında ekranın uyanmasını istiyorsanız bu ayarı, ekranda bu şekilde Always on Display ekranını istiyorsanız bunu açmanız gerekiyor. İkinci ayarı. Ekran kapanma süresi var ve ekran kapanma süresini ayarladıktan sonra Always on Display süresi var. Bunları bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Menü stilini bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Toplamda 4 farklı menü stili vardı ve sol tarafında da ön izlemelerini görebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında sesler ve dokunma özelliği var. Dokunduğunuz zaman geri bildirimler oluyor. Bunu bu şekilde aktif edebilirsiniz. Ses ayarlarını da yine buradan yapabilirsiniz. Şifre kısmı bulunuyor. Burada parolayla açmak isterseniz şifre koyabilirsiniz. Eğer 10 kere başarısız işlem yaparsanız saati fabrika ayarlarına otomatik olarak dönmesini ayarlayabilirsiniz. Bilek algılama özelliği bulunuyor. Bilek algılama ise saatiniz bileğinizde değilken herhangi bir tepkime göstermiyor. Anahtar tanımı bulunuyor. Anahtar tanımına giriş yaptığınız zaman sol taraftaki tuşun görevini atayabiliyorsunuz. Bir kere bastığınız zaman spor dallarını açıyormuş. Çift tıklamada ise istediğiniz herhangi bir uygulamayı koyabiliyorsunuz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz.
Pil var. Yani burada pil göstergesini görebilirsiniz. Nerede ne kadar kullandığınızı gösteriyor. Bu şekilde de saatinizi ne kadar kullandığınızı test edebilirsiniz. Şu an %69'luk bir pil seviyemiz var. Uyumak var. Burada uyumak dediği saatin uyku modunu, uyku zamanını ve uyanma zamanını ayarlayabiliyorsunuz. Bu da saatin ekranının açılıp açılmaması gibi çeşitli özellikleri sizlere sunuyor. Uyku takibini buradan açabilirsiniz. Uyku takibini açtığınız zaman sizlere yine uyku takip uygulamasını kullanmanıza gerektiriyor. Şarj hatırlatıcısı var. Şarj hatırlatıcısı ise saatinizi %10 seviyeye düştüğü zaman şarj etmenizi hatırlatan bir uygulama. Spor dallarına erişebilirsiniz. Nabıza erişebilirsiniz. Burada dediğim gibi tekrar nabızla alakalı çeşitli özellikleri açıyorsunuz. Etkinlik kaydı var. Etkinlik kaydı sizi her 50 dakikada bir uyararak yürümenizi, günlük olarak hatırlatmanızı ayarlayabileceğiniz bir uygulama. Başucu saati bulunuyor. Bildiğiniz yatağınızın yanında kullandığınız dijital saat gibi kullanabiliyorsunuz. Şarja taktınız diyelim, yatıyorsunuz. Herhangi bir şekilde alarm çalarsa direkt olarak saatiniz size uyarı veriyor. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. WearFit Pro mobil uygulamasının bağlantısını görelim. Sonrasında ise saat hakkında görüşlerime geçelim. WearFit Pro'ya giriş yapıyorum. Herhangi bir şekilde bağlantı işlemi gerçekleştirmedim. Direkt olarak saati WearFit Pro üzerinden bağlayacağım. Eğer siz daha öncesinde Bluetooth üzerinden bu saati bağladıysanız telefonunuza, ekipman kısmına gittiğinizde cihaz ekle dediğinizde kesinlikle ama kesinlikle saati göremezsiniz buradaki tarama ekranında. Bağlan diyorum ve HK8 Pro Max'in bağlantısını gerçekleştiriyorum. Bağlantı işlemini gerçekleştirdikten sonra sizlere çeşitli izinler soruyor. Bu şekilde eşle diyerek ve gelen bildirimlerinizi alsın mı seçeneğinde de izin ver diyerek saati kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde de çeşitli Bluetooth ayarlarınızı yapmanızı istiyor. Bluetooth'a gittiğiniz zaman HK8 Pro Max'in bağlı olduğunu görebilirsiniz. Bir de burada görmüş olduğunuz gibi HK8 Pro Max Call yani Watch Call bağlantısını yapmanız için ayarını da açıyor sizlere. Bunun da üstüne bir kere basarak Watch Call bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz. WearFit Pro'ya geri döndüğümüzde ise burada çeşitli özellikleri kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Özellikle burada kadran seçeneklerinin farklı olduğunu görebilirsiniz. Bu saatle beraber güzel kadran seçenekleri geliyor. Buradaki kadran seçenekleri modellere göre değişiklik gösterebilir. Ayrıca WearFit Pro'nun tek sevmediğim yanı bazı kadranlarında ücretli olduğunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde bir kullanım olanağı sunuyor sizlere. En alta da çektiğinizde özelleştirmek diyerek galerinizdeki bir fotoğrafı saatinize ekran kadranı olarak oluşturabilirsiniz. Gayet güzel kadran seçenekleri var. WearFit Pro kullanan tüm saatlerde ön belleğinde yüklü gelen bu şekilde kadranları silemiyorsunuz veya değiştiremiyorsunuz.
Buradaki kadranları değiştiremeden buradan seçtiğiniz herhangi bir kadranı kadran olarak oluşturabilirsiniz. Size en temel özelliklerini anlatarak başlayacağım. Sık görüşülenler kısmından ekle diyerek, senkronize et diyerek saat üzerindeki rehbere kişi ekleyebilirsiniz. Saat üzerindeki rehbere de yine telefon görüşmesi uygulamasından kontak diyerek erişebilirsiniz. Buraya eklediğiniz kişiler burada ekle dediğinizde çıkan ve senkronize et dediğinizde buraya işlenen kişiyi gösteriyor. Sağlık hatırlatıcıları var. Kullanmıyorum ben bunları çünkü fazlasıyla şarj tüketiyorlar. Uygulama pazarı var. Uygulama pazarı üzerinde saat içerisinde kullanabileceğiniz yan uygulamaları kurmanız gerekiyor. Örneğin Ben ve TA uygulaması saat üzerinde O ve Ben uygulaması olarak geçiyor ve WearFit Pro üzerinde eklemiş olduğunuz arkadaşlarınızla konum özelliğini paylaşabilir. Sağlık verilerinizi birbiriniz tarafından görüntüleyebiliyorsunuz. Hava durumu bildirimi bulunuyor. Bunu açtığınız zaman saatiniz WearFit Pro ile eşliyken direkt olarak hava durumu uygulamasına giriş yaparak burada havanın kaç derece olduğunu, en yüksek sıcaklık ve en düşük sıcaklığı görüntüleyebiliyorsunuz. Rüzgar şiddetini görüntüleyebiliyorsunuz ve yağmur riskinin yüzde kaç olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Burayı güncellemek için direkt olarak WearFit Pro'da bağlantıyı yapmış olmanız gerekiyor. WearFit Pro'nun kullanımı bu şekildeydi. Watch Call bağlantısı da yapılı. Hadi gelin hep birlikte bir arama alalım. Gelen aramada kişiyi numarayla mı gösteriyor, ismiyle mi gösteriyor? Bunu test edelim. Always on Display ekranındayken böyle bir bildirim sesi geliyor. Sonrasında uyanıyor. Beni burada aslında biraz üzen ve hayal kırıklığına uğratan bir nokta var. Görmüş olduğunuz gibi gelen aramalar diğer WearFit Pro'yu kullanan saatlerdeki gibi kişiyi ismiyle değil numarasıyla gösteriyor. Bunu rehber eşitlemesi yaparak birazdan tekrar test edeceğim ve sonrasında ise size durumu tekrar belirteceğim. WearFit Pro üzerinden sık görüşülenlere girdim ve kişiyi ekledim. Senkronize et diyerek de saatin rehberine işlemiş oldum. Şimdi tekrar bir arama alırız ve nasıl gözüküyor bunu test ederiz. Rehber eşitlemesi yapmış olmamıza rağmen yine de gelen arama kişiyi ismiyle değil numarasıyla gösteriyor. Bu benim için aslında kötü bir durum oldu. Çünkü WearFit Pro kullanan saatlerin tamamında, yani son çıkan modellerde kişiyi ismiyle gösteriyordu rehber eşitlemesi yapmasanız bile. Always on Display ekranındayken bildirim çekmecesi düşüyor. Bunu da bu şekilde telafi etmişler diyebilirim. Direkt olarak yukarıdan aşağı indirmeden önce kontrol ediyorum, bildirimin geldiğini görüntüleyebiliyorsunuz. Burada kişinin ismini, attığı zamanı görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca üstüne bir kere basarak mesaj içeriğini görebiliyorsunuz. Burada da uzatılmış olarak Mesaj içeriğini görebilirsiniz. Burada gayet güzel bir iyileştirme olmuş. En azından daha fazla mesaj içeriğini görüntüleyebiliyorsunuz. Hadi gelin hep birlikte bir de saatin müzikle beraber hoparlör testini yapalım. Sonrasında da saat hakkında görüşlerime geçeyim. Saat üzerindeki müzik uygulamasından telefonumuzdaki müziği başlatıyorum. Bu şekilde kullandığınız zaman ses seviyesini en yükseğe aldığınızda
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down.
bu şekilde bir ses yüksekliği var.
Can't be afraid to leave this out. We got this.
İsterseniz bir sonraki parçaya geçiş yapabilirsiniz. Bu şekilde tekrar durdurup başlatabilirsiniz. Ben ses yüksekliğini gayet temiz ve yüksek buldum. Evet, HK8 Pro Max genel anlamda bu şekildeydi. Bu zamana kadar çıkmış olan en iyi Apple Watch Ultra replikası bence. AMOLED ekranı olduğundan dolayı gayet akıcı, gayet net ve keskin renkleri görebiliyorsunuz. Siyahları gerçekten siyah olarak görüyorsunuz. Grimtrak renklerde değiller. Fakat dediğim gibi farklı birçok model incelemesi var. Farklı birçok modellerin incelemesi gelmeye yine devam edecek. Hello Watch Upgrade yani H11 Upgrade modelinin de incelemesi yakın zamanda kanalımda olacak. Dediğim gibi bu saatin tek artısı AMOLED ekran olması. Ayrıca bazı uygulamalara özel ayar getirmiş olmaları saati ön plana atmış. Örneğin sağlık uygulamalarından kalp ritmi ölçer uygulamasına ayarlar kısmında ekstra bir kısım açılmış. 150 nabzın üstüne çıktığı zaman saat uyarıyor ya da 40 nabzın altına düştüğünüz zaman saat yine uyarıyor. Bu gerçekten ince düşünülmüş. Bunun da ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Uyku takip sisteminde de kalp atış hızınızı görebiliyorsunuz. Yine gayet kullanışlı ve güzel düşünülmüş özelliklerden bir tanesi. Tabii ki de sağlık uygulamalarındaki verilere göre herhangi bir şekilde ilaç kullanımı ya da bir tedavi yöntemi uygulamayın. Sizi tatmin ediyorsa bakın ama yaklaşık değerler olduğunu, sapmalar olabileceğini aklınızdan çıkartmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.